Herkese merhaba arkadaşlar ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsanevi site olan Case Storm'dayız. Arkadaşlar sizlere hemen sitemizden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sitemiz bu şekilde. Velux kodunu kullanırsanız yüzde beşlik bir promosyon kodu indirimi alabilirsiniz. Arkadaşlar burada kasa savaşlarımız var. Hemen hatta şöyle kasa savaşlarıyla başlamak istiyorum. Şuradan kasa oluşturalım arkadaşlar. Her bütçeye göre uygun oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz pahalı aslında ben yapmak istiyorum. iki iki ondan. iki de senden gel dostum. Ee, iki tane de senden gel. Hatta üç tane de senden olsun. bin iki yüz dolar karşılığında arkadaşlar. Hatta şöyle biraz da sonrasında kısalım. Şöyle yapalım. Şu kasalardan da birkaç adet koymak istiyorum. Bir adet de senden ol. Gayet okey arkadaşlar. Şöyle de üç kişi olsun. Ee, bu sistem güzel arkadaşlar. Create diyelim. Buradan da bot seçelim arkadaşlar. Botlar arasında sen gel dostum. Bir de bakalım. Sen gel ya. Hiç uğraşmak istemedim ya. Hangisi gelirse hani hiç yüzde kazanma oranlarına bile bakmadım. Bakalım. Bir kasa savaşımızı yapalım arkadaşlar. Bu arada bin üç yüz dolarlık bir kasa savaşı yapıyoruz. Umarım güzel verir derken ilk de güzel verdi. Derken adama M dokuz bayonet gelmiş arkadaşlar. Ben bunu dikkatle bakmadım. Bir de şimdi güzel bir karambit atarsan ben mutlu olurum şahsen. Derken adama yine attı, iyi attı be. Tamam, bize full Asimov at. Dengele. Bakayım. Bak çok güzel. Hep böyle at bize. Şimdi full Asimov at. Full bana Asimov at kardeşim benim. Oh çok güzel. Bir de en pahalısını bana at. Canını yerim senin. Bu ne şaka mı? Adama üç yüz dolarlık Asimov atıyorum dostum. Yapma. Bak bunu yapma. Bu kötü oldu arkadaşlar. Bu ciddi anlamda kötü oldu. Adamlar bizi geçti. Neyse hiç problem yok. Yakalayacağımıza hala inanıyorum ben. Ya burada bana verseydin en güzelini çok tatlı olurdu. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Burada inanıyorum. Şu eldivende dur. Eldivende dur. Şaka gibi ya. Yani o eldivende dursa arkadaşlar fark kapatırdık. Eldivende dur artık. Eldivende dur. Yani cidden eldivende durman lazım senin. Son iki kasadayız arkadaşlar. Tamam. Buna uygun ver lütfen. Şu an arkadaşlar kafa kafa son kasa belirleyici. Son kasa belirleyici derken arkadaşlar şaka gibi üç dolarla kaybettik ya. üç dolarla mükemmel bir kasa savaşını kaybettik arkadaşlar. Neyse hiç problem değil. Daha üç yüz dolar bir bakiyemiz var. Arkadaşlar bu üç yüz dolarla şöyle bir şey yapabiliriz. Bu kasamızdan şöyle bir üç adet açalım. Siz de mantığını da görmüş olun arkadaşlar. Bakalım bize ne veriyor. A W P verirsen çok iyi. Vermedi. Canı sağ olsun. Arkadaşlar şöyle yapalım aslında. Bir üç yüz dolarlık daha kasa savaşına girelim. Bakalım belki güzel bir şey verir. Şöyle bir kasa savaşlarına daha gelelim. Ee, arkadaşlar create diyelim. Tamam mı? Buraya gelelim. Arkadaşlar ben yine bir tane o pahalı lüks knife kasasından koymak istiyorum. Şansımın döneceğini düşünüyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakalım.
Hani şunlardan koyalım. Bunlar şey cila niyetine arkadaşlar. Hani şunu bakiyemiz yetmedi. Gayet güzel. Bununla da şöyle bir kas dört kişi olsun arkadaşlar. Create dedim. Başlattım. Gel bütün botlar gelsin dostum ya. O biraz kötü oldu arkadaşlar ya. üç dolarla öyle bir şey kaybetmemiz iki bin altı yüz dolara mal oldu. Bakalım şöyle bir oynayalım. İlk, yani ilk bıçak çok önemli arkadaşlar. Hani umarım bize en iyisini atar da biz kazanırız. Derken adama yok ya. Şu, şu bitirdi mevzu. Şu an bütün mevzuyu bitirdi. Adam kazandı beyler. Hani şu an ne gelirse gelsin. Zarardayız. İsterse bin dolar, ya bin dolar böyle iyi bir şey atmadığı sürece şu an zarardayız derken ya adamlara çok iyi veriyor, bize hala dandik veriyor. Bakalım ne verecek. Anla ki güzel. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Zaten o ilk bıçak çok önemliydi. Adama da en iyi bıçağı verdi verebileceği. O yüzden yapacak bir şey yok ve bize çok iyi vermesine rağmen bakalım son kasa bize ne verir, verse yakalarız diyeceğim de yüz dolarlık bir şey de vermez buradan. Arkadaşlar <laughs> yapacak bir şey yok. Son olarak da şöyle upgrade'e geçelim. Şunları arkadaşlar iki x diyelim. Bunda da ben üç yüz dolarlık bir bıçak istiyorum şahsen. Bastım. yüzde kırk beş oranımız var arkadaşlar. Ne geliyor? Dur, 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 dur. Çok güzel arkadaşlar. Upgrade'de katladık. Aslında bu şekilde devam edebiliriz. Arkadaşlar bunu da iki x'ten devam mı etsek? Ya da bir buçuk x'ten. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Risk almaya değer mi? Alalım ya. Bir şey olmaz. yüzde altmışlık bir şans oranımız var. Dur. Çok güzel. Arkadaşlar yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Bunu da arkadaşlar on x deyip şöyle ya çok riske atarız be. Arkadaşlar hiç gerek yok. Survival Knife Fade kazandık gördüğünüz gibi. Hani siz de bu şekilde kazanabilirsiniz. Bir beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.